Arkadaşlar selamlar. Gelin 7. günün sorularını çözelim. Hemen ilk sorumuza başlayalım ve direkt kelimelere bakalım. Öncelikle reach. Ulaşmak anlamına gelen bir kelimeyi de hatırlarsanız ki. Ulaşmak. İşte buna arrive diyebiliriz. Değil mi? Bir şeye ulaşmak anlamında kullanacaksak. İşte bir yere vardım falan. Reach. Reach a spot. Reach a ne bileyim aim. Aim çok olmaz. Bir hedefe ulaşmak gibi gibi düşünebiliriz. Suffer acı çekmek, dertten muzdarip olmak anlamlarında kullanılır. Be affected by diyebiliriz ama onu yazmayacağım şimdi. Yani dayanmak, direnmek anlamında belki endure da olabilir. Acquire edinmek anlamında kullanılır. Dil edinimi, language acquisition vardır. Buna obtain diyeceğiz. Get diyeceğiz, değil mi? Bunlar kullanabiliriz. Prohibit yasaklamak anlamında kullanılır. Tabi bu fiiller past formunda ama direkt ben normal kullanımlarını söylüyorum. Yasaklamak, işte forbid diyebiliriz, değil mi? Yasaklama anlamında bunlar kullanılabilir. Consume ise tüketmek. Consumer vardır hatta, tüketici. Tüketmek anlamında kullanılır. Buna da işte use up diyebiliriz yakın anlamlı olarak. Şimdi sorumuza bakalım. Ancient Greeks, Yunanlar. The depiction. Depiction çok önemli bir kelime. Zaten depict fiilinden türemiştir. Tasvir anlamında kullanılır. Tasvir. Ne yapmışlar? İnsan figürlerinin tasvirini sanatta belirli kontekstlerde bir şey yaptılar. İşte çanak çömlek gibi. Ne için çanak çömlek? Dini amaçlarla kullanılan çanak çömlek gibi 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 dedi. Peki bu tasviri ne yapmış olabilirler? Ulaşmış olmaz, acı çekmiş olmaz, edinmiş olmaz, yasaklamışlardır. Evet doğru. Tüketmiş olmaz. O yüzden onu da eleyeceğim. Doğru cevap buradan Denizli seçeneği olarak karşımıza gelmiş olacak. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda ise şunu söylüyor bize seçenekler. Önce seçeneklere bakıyoruz. Influence, pardon, initiate'e baktım. Initiate başlatmak anlamında kullanılır. Buna eş anlamlı olarak hatırlarsak eğer begin deriz. Commence deriz. İşte üste yazayım bunu. Launch deriz gibi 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 uzar gider finish'in zıttı. Quit bırakmak. Aslında initiate'in tam zıttı gibi düşünebiliriz burada quit kelimesini. Ki bu stop veya cease, bunlarla birlikte kullanılabilir. Influence biliyoruz artık bunu, değil mi? Etkilemek anlamında. Çünkü çalıştık. Etkilemek anlamında affect'le falan kullanılabilir. Ignore göz ardı etmek, görmezden gelmek anlamlarında, ihmal etmek anlamlarında kullanılır. Görmezden gelmek. Genellikle de bu ignore kelimesini WhatsApp'ta falan çok görüyoruz, değil mi? Disregard.
Veya overlook yapıları kullanılır burada. Derive ise genellikle arkasından from'la kullanılan bir yapı. Türemek anlamında karşımıza geliyor. Şimdi bakalım. Exposure, maruz kalma. Neye maruz kalma peki? To light. Işığa maruz kalma. Bu çimlenme, filizlenme döneminde ışığa maruz kalma durumu. Ne yapabilirmiş? Chloroplast development'ını, yani gelişimini ve ilk bu neydi bunun adı? Fotosentetik faaliyet, seedling'de, bu fidelerdeki fotosentetik şeyi başlatabilir diye söylüyoruz. Initiate buradan doğru cevap olarak geliyor. Ancak burada influence işaretleyenlere de yanlış diyemem. Hani etkilemesi anlamında o da olabilir. Influence'ı buraya yazmasam daha iyi olurmuş. O yüzden burada benim bir hatam var diyebiliriz. Initiate doğrudur ama influence da yanlış değildir diyeceğiz. Diğerleri hiç olmuyor zaten ama işte etkiler bu maruz kalma durumu, ışığa maruz kalma durumu gelişim etkiler falan deseniz de size yanlışsınız diyemem arkadaşlar. Burada benlik bir sıkıntı olmuş. Bu influence'ı buraya yazmamak daha doğru olurdu. Buraya baktım. Üçüncü soruma. Infer gördüm. Infer çıkarım yapmak anlamında kullanılır. Çıkarım yapmak, deduce, değil mi? Bunun gibi kullanabiliriz. Reach'i az önce yazdığımız için tekrarlamıyorum. Reach ulaşmak anlamında. Şey de yazdık, when de yazdık. Bu da forbid ile kullanılırdı. Yasaklama anlamında. Advance ilerleme, progress diyeceğim. Let ise allow ile birlikte kullanılan izin vermek, yol açmak anlamına gelen kelime. Bakalım şimdi. Success is not something that is overnight. Başarı diyor. Yani achievement diyor. Bir gecede çıkarım yapılan, ulaşılan, yasaklanan, ilerlenen, izin verilen bir şey değildir. Başarı bir gecede ulaşılan bir şey değildir şeklinde söylememiz lazım. Dolayısıyla buradan cevap B oluyor. Ama değerli devamına bakalım. Önemli kelimeler var. It's a journey. Bu bir yolculuk. Adventure yani. Öyle kullanılır ya. Adventure, yolculuk. Require, call for, gerektiren. Ne gerektiren? Sıkı çalışma, adanmışlık, perseverance ki bu azim anlamında kullanılır. Yani şuradaki dedication'a çok benzer aslında ama buna şey yazalım. Determination yazalım. Bu da aynı şekilde bizim için önemli bir kelime arkadaşlar. Buradan da cevabı ne yaptık? B seçeneği olarak bulduk. Bir gecede kazanılan bir şey değildir diye söylüyoruz. Dolayısıyla cevap B seçeneği. Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda ise diyor ki bize seçenekler. Önce seçeneklere bakıyoruz tabii ki. Allow. Allow izin vermek. Permit diyeceğim. Direkt eş anlamlısını yazıyorum tekrarladığım şeylerin. Eş anlamlısı permit. Let, hatta let'i de yazalım.
Sonra improve'a geldim. Improve geliştirmek, arttırmak anlamında kullanılır. Bunu yazmamıştık. O yüzden bunun hem iki tarafında yazalım. Geliştirmek. Neydi eş anlamlısı peki? Eş anlamlısı enhance'ti. Değil mi? Enhance, arttırmak, geliştirmek bu şekilde kullanılır. Hatta boost'u da yazarım ben o zaman buraya. Sonra forbid'e geliyorum. Forbid, prohibit ki bu ikisi zaten eş anlamlı kelimeler. Yasaklamak anlamında kullanılırlar. O yüzden bunları bir tarafta yapıyorum. Sonra devise'a geliyorum. Bu tasarlamak anlamında kullanılır. Tasarlamak, yani bir fikri tasarlamak, icat etmek bu şekillerde kullanılıyor. İşte invent gibi düşünebiliriz bunu. Düşünmek biraz daha işte come up with gibi kullanılımı olur. Tamam, şimdi bakalım ne demiş sorumuz bize. Smart grid, akıllı şebeke, ağ sistemleri, teknolojileri aim to, hedefliyor, amaçlıyor, intend to yani. Hedefliyor. Ne hedefliyorlar peki? Neydi bunun adı ya? Enerji verimliliği. Heh, tamam. Enerji verimliliğini arttırmayı hedefliyorlarmış. Arttırmak olacak zaten yani başka yanlışlıkla cevabı söyledim, çaktırmayın. Arttırmayı, geliştirmeyi hedefliyorlar. Başka izin verme, yasaklamayı, tasarlamayı bunlar çok olmuyorlar burada. Arttırmayı hedefliyorlar. Ne yaparak peki? Enable, olanak sağlamak. By enabling, olanak sağlayarak. Dikkat edin, by artı verb ing sağlayarak, erek anlamında söylüyorum. Real time monitoring ki bu observing demektir. Gözlem anlamında kullanılır. Gözlem. Decentralized power distribution, distribution'da dissemination'la eş anlamlı. Çok önemli bir kelime. Sorulması o ihtimal yüksek. Yakın zamanda cevap olarak gelirse de şaşırmam. Merkezi olmayan bir dağıtımla, dissemination'la ne yapıyorlarmış bunlar? Buna olanak sağlıyorlarmış. O yüzden doğru cevap B seçeneği gelecek. Arttırmayı hedefliyorlar diye söyleyeceğiz. Buradan cevap B oldu. Gelin 5. sorumuza. 5. soruda ise bize A seçeneği diyor ki use up. Use up ne? Tüketmek. Tüketmek yazalım hemen. Tüketmeye ne demiştik? Consume demiştik. Direkt eş anlamlısını yazıyorum. Çünkü biraz önce yazdık. Leave bırakmak anlamında kullanılır. Hani bunu yazmamıştım, o yüzden bunu yazalım. Bırakmak demektir. Hani işte abandon, değil mi? Veya quit. Bunlarla birlikte kullanılır. Gain elde etmek demek. Biraz önce yazmamış olabilirim. O yüzden yazıyorum hemen. Elde etmek anlamında kullanılır. Buna eş anlamlı ne diyeceğiz? Obtain diyeceğiz mesela. Değil mi? Acquire diyeceğiz.
Confirm var. Confirm doğrulamak, onaylamak anlamında kullanılır. Doğrulamak. Buna verify diyebilirim. Eki zaten şurada da quit'i yazmıştım. O yüzden tekrarlamıyorum burada. Bırakmak anlamında kullanılır. Peki soruya bakalım şimdi. The discovery of ancient artifacts. Discovery, keşif, finding yani. Neyin keşfi? Old, ancient, eski artifactlerin, artifact demek tarihi eser anlamında. Ne yapıyormuş? Existence of civilizations that we previously, önceden knew little about. Önceden çok az şey bildiğimiz antik medeniyetlerin varoluşunu bir şey yapıyor. Tüketiyor, bırakıyor, elde ediyor, onaylıyor, doğruluyor. Var yani bunlar diyor. O yüzden doğru cevap buradan D seçeneği geldi. Gelelim 6. kelimemize. 6. kelimemiz değil, 6. sorumuz. 6. sorumuza baktığımız zaman unearth'ı görüyoruz ki bu uncover anlamıyla ortaya çıkarmak anlamına gelir. Genellikle böyle bir topraktan falan, zaten earth burada toprak anlamında. İşte toprağın dışına çıkıyorsun, unearth ediyorsun. Oradan akılda kalabilir. Uncover diyebiliriz burada. Disregard'ı görüyoruz. Önemsememek, ihmal etmek anlamında kullanılır. Buna ne demiştik? Az önce de söylemiştik hatta bunu. Ignore olarak karşımıza gelmişti. Overlook olarak karşımıza gelmişti. Böyle söyleyebiliriz. Emerge ortaya çıkmak anlamında. Ki ortaya çıkmak anlamında da buna o zaman pat diye buraya appear kullanabiliriz. Sonra suffer'ı görüyorum. Suffer dert, acı çekmek anlamında. Biraz önce yazmıştık. Tekrar etmek için yazıyorum. Form ise çok güzel kelimelerden bir tanesi. Oluşturmak anlamında kullanılır. Oluşturmak anlamında da buraya işte make up düşünebiliriz. Değil mi? Çok güzel olur hatta. Create. Bunu düşünebiliriz. Bu da güzel olacaktır. Peki. Çoğu insan hastalıklardan nedir? Muzdariptir. Acı çeker. Dolayısıyla suffer doğru cevaptır. That are not preventable. Preventable demek önlenebilir anlamında kullanılır. Önlenebilir. Önlenebilir olmayan, pardon, önlenebilir olan veya treatable, curable, tedavi edilebilir olan hastalıklardan müzdariplermiş. Fakat diyor onların access'i yani erişimi yokmuş. Neye? Bakıma. Sağlık desteğine erişimi yokmuş ihtiyaçları olan bakıma diye söylüyor. Buradan doğru cevap D seçeneği gelecek.
Yedinci sorumuza bakalım şimdi. Yedinci sorumuza baktığımız zaman şıklarda ilk olarak bakacağımız overlook kelimesi ki çalıştık az önce. Ignore anlamında göz ardı etmek demekti. Influence az önce çalıştık. Affect anlamına gelirdi. Yani etkilemek. Deduce'u da çalıştık. Infer anlamında çıkarım yapma demekti. Lack'ı çalışmamıştık. O yüzden yazalım şimdi. Eksiklik diyebiliriz. Eksik olma, eksiklik durumu. Çok geçtim kendimde göreyim inşallah, pardon arkadaşlar. Sonra lack şunu hatırlayacaktık. Lack of. Bu lack of dediğim zaman benim genelde of opsiyonel kullanılacaktı. Be short of diyebilirdim. Bir şeyin eksik olması anlamında. Sonra achieve'e baktım. Achieve kelimesi ise başarmak anlamında karşımıza gelmişti. Bunu da işte accomplish diyebiliriz. Bu anlamlarda kullanılabilir. Peki sorumuza bakalım şimdi. Psychologistlere, psikologlara göre a good mental health diyor ki iyi bir mental sağlığı bir şey yapabilmek. Hani şimdi çözelim, devam ettireceğim sonra ama göz ardı etmek, etkilemek, çıkarım yapmak, eksik olmak, hayır. İyi bir mental sağlığı başarabilmek, bunu elde edebilmek diye söyleyeceğiz. Is not a one time event. Bir tek seferlik bir şey değilmiş. Tek seferlik bir olay değilmiş bu. But a continuous process. Devam eden, böyle ongoing diyebilirim değil mi? Devam eden bir süreçmiş. Process, süreç. That demands, ki bu da gerektiriyor, call for diyor, yani gerektirmek anlamında. Intentional effort, böyle kasıtlı, deliberate, hatırladınız mı? Deliberate diye bir şey var. Deliberate, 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 kasten beni dövdü diyorduk. Deliberate. Deliberate. Bu kasıtlı bir çaba, consistent self-care, düzenli, steady, tutarlı bir kendine bir bakım gerektiriyormuş ve uzun dönem bağlılık, commitments gerektiriyormuş. Bunu başarabilmek. Tabi genel olarak bakacak olursak iyi bir mental sağlığı elde edebilmek diye söyleyeceğiz. Başarabilmek diye söyleyeceğiz. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneği gelecek. Gelelim diğer sorumuza. Bu soruya baktığımız zamansa hemen seçeneklere bakıyorum. Ensure'u gördüm. Garanti altına alma anlamında kullanılır. Garantiye alma. Kardeşim getir garantisi benim. Öyle bir adam vardı biliyorsunuz. Garantiye almak. Biz bizeyiz şurada dene falan diyen esnaflar var ya. Getir garantisi benim, özellikle teknoloji şeyleri. Neyse çok uzatmayayım, boş yapmayayım. Promote'u gördüm. Promote teşvik etmek anlamında, cesaretlendirme anlamında, terfi ettirmek anlamında, desteklemek anlamında, geliştirmek anlamında bir sürü kullanıma sahipti. Ben buraya ama çok kısaca teşvik etmek yazıyorum. Encourage gibi düşünebiliriz bunu. Suffer acı çekmek demekti.
Lack'a biraz önce yazdık. Eksiklik, missing diyebilirim. İsim halinde missing ama be short of'tur. Tam orijinali. Accept ise kabul etmek demek zaten. Acknowledge diyebiliriz oraya da. Kabul etmek. Peki bakalım şimdi migrant. Often struggle. Diyor ki göçmenler, migrant göçmen demek, immigrant falan derler hatta. Struggle mücadele ediyorlarmış. Yani strive. Often strive to new cultural norms. Yeni kuralları, normları, kural, standart anlamında. Yeni kültürel normları bir şey yapmakta zorlanıyorlar. While attempting. Çabalarken, çabalamak. Ne için çabalarken peki? To preserve, conserve. Yani korumak. Kendi orijinal kimliklerini ve değerlerini korumaya çalışırken yeni kültürel normları bir şey yapmakta zorlanırlar. Garanti olmaz, teşvik olmaz, acı olmaz, eksik olmaz. Yeni kültürel normları kabul etme konusunda zorlanırlar diye söyleyeceğiz. Dolayısıyla buradan E doğru cevap gelecek. 9. soruya baktık. In various parts of the world. Diyor ki dünyanın çeşitli, various, çeşitli. Bu sefer direkt sorudan başlayasım geldi. Çeşitli partları yani kısımları. Dünyanın çeşitli kısımlarında çoğu insan freedom, özgürlükten bir şeydir. Onu bir seçeceğiz. Peki özgürlükten nedir? Hemen bakalım. Özgürlük başarmak. Achieve, hatta bunu direkt eş anlamlısını yazayım tekrara düşmemek adına. Accomplish diyeceğiz. Özgürlük başarmak. Çoğu insan özgürlük başarmak. Hani özgürlüğünü edinir falan belki olabilir. Lack eksik olması. Özgürlüklerindeki eksiklikten bahseder. Olabilir mi? Olabilir. Hatta buna şey de yazabiliriz. Be deprived of da diyebiliriz. Bir şeyin eksik olması anlamında karşımıza gelir. Devam ettim sonra. Enhance arttırmak anlamında. Let izin vermek. Verify ise doğrulamak. Şimdi buraya baktığımız zaman zaten cevabın lack olarak çıkacağı çok bariz bir hale geldi. Ama devam edelim şimdi. Bizim için önemli olan devamı. Diyor ki bize sonra. To shape their own lives as they wish. As they wish. İstedikleri gibi. Kendi hayatlarını şekillendirme özgürlükleri yoktur, eksiktir. Primarily, özellikle. Hatta öncelikle diyelim biz buna. Öncelikle ne gibi? Öncelikle mainly.
Chiefly, değil mi? Özellikle sistematik problemlerden dolayı, ne gibi işte fukaralık gibi veya armed conflict, silahlı çatışma gibi veya long standing, uzun süreli, uzun süreli, bakın buna yakın anlamlı olarak persistent diyebilirim. Uzun süreli sosyal ayrımcılık, discrimination, ayrımcılıktan dolayı insanlar kendi hayatlarını istedikleri gibi şekillendiremiyorlarmış. Dolayısıyla bu özgürlükten eksik oldukları için doğru cevap B oluyor. Gelelim 10. sorumuza. 10. soruya baktığımız zamansa hemen seçeneklere bakalım. Ensure garanti altına almak demekti. Make sure'dan falan çıkabilirdi. Arrive, reach demekti. Suffer acı çekmek, lack yoksun olmak, devise ise tasarlamak anlamlarında kullanılmıştı. Peki hemen soruya bakalım. Şimdi sorumuz bize ne demiş? Women who are pregnant, hamile olan kadınlar. Hani expecting de derler buna. I am expecting falan dediği zaman bir dizide, filmde bekliyorum, çocuk bekliyorum, hamileyim anlamında kadınlar söylüyorlar. Dizilerde, filmlerde çok çıkar bu yapı özellikle. Hamile olan kadınlar must, şunu yapmalı, meli malı, have to, değil mi? Onun gibi düşünebiliriz. Şunu yapmalı. Neyi? They are getting, elde ettiklerini, proper, uygun, düzgün, appropriate, suitable. Nutrition beslenme demek. Doğru bir beslenmeye, uygun bir beslenmeyi aldıklarından bir şey diyeceğiz. Ve devam ediyorum. In order to have a healthy pregnancy and baby. Yani bunu da niye yapıyorlarmış? In order to make için, so as to veya direkt to. Make için. Yani bundan sağlıklı bir hamileliğe ve çocuğa sahip olmak için. Ne yapmalılar? Emin olmalılar, değil mi? Kadınlar bu süreçten emin olmalılar diye söyleyeceğiz. Dolayısıyla doğru cevap A gelecektir. Gelelim 11'e. 11. soruya baktığımız zamansa seçeneklere bakalım. Unearth ortaya çıkarmak ama topraktan vesaire ortaya çıkarmak, gün yüzüne çıkarmak gibi. Ortaya çık, hatta bunun direkt eş anlamlısını yazayım tekrar düşünmemek adına. Uncover diyelim. Permit, allow demektir. Let demektir, izin vermek. Commence, begin ve initiate ile birlikte eş anlamlıdır. Ki bu da başlatmak anlamında. Establish, kurmak anlamına gelir. Bunu ilk defa yazıyoruz. Kurmak anlamına gelir ve buraya biz set up veya found diyeceğiz. Influence ise etkilemek demektir zaten. Buna da affect diyebiliriz. Peki bakalım şimdi. Bazı diyetle ilgili, yani beslenme düzeniyle ilgili guideline'lar, ki guideline demek yönerge demek.
Bazı yönergelerden bahsediyor bize. Bazı yönergeler ne yapıyormuş? Limited, kısıtlı, sınırlı, restricted, intake, alım. Alım derken besin ve benzeri bir alımdan bahsediyoruz burada. Saturated, doymuş yağlar var ya, onlara alımını bir şey yapıyormuş. Neye? Yaşa bağlı olarak, aktivite seviyesine bağlı olarak veya sağlık durumuna bakarak izin veriyormuş diyeceğiz. Oradan B cevap olarak gelecek. İzin vermek. Çünkü diğerleri çok mantıksız oluyor. Burada depend on'u da yazalım. Based on anlamında kullanılacak. Bir based on gibi kullanılabilir. Bir şeye bağlı olan, işte rely on, bir şeye bağlı olmak gibi de kullanılır olur. Bazı kısıtlı alımlar yapabiliyormuşsun. Buna izin veriyormuş bazı işte yönergeler diye söylüyorsun. B doğru cevap olarak geliyor. Gelin bu şeyin, testin son sorusuna. Interfere, bu müdahale etmek anlamında kullanılır. Müdahale etmek. Biz buna eş anlamlı olarak ne diyebiliriz? Intervene diyebiliriz. Get artık oturdu. Obtain, acquire, değil mi? Elde etmek. Promote, desteklemek, teşvik etmek anlamlarında kullanılır. Desteklemek ve teşvik etmek. Türemek anlamında derive var. Discover da keşfetmek demek zaten. Peki bakalım şimdi ne diyor sorumuz bize. Politicians, politikacılar, Amerika'daki politikacılarmış. Onu söylüyor soru bize. Yani aldığım metin bunun Amerika bazlı bir metinde. Politicians often policies. Politikalarla bir şey yapıyorlarmış bunlar. That benefit their own interests. Kendi çıkarlarına fayda sağlayan politikaları bir şey yapıyorlarmış veya kendi zengin donörlerinin çıkarlarına bir şey yapıyorlarmış. Fayda sağlayan politikaları bir şey yapıyorlar. Rather than'ın yerine den ziyade, instead of the interest of people they represent. Temsil ettikleri insanlar yerine kendi çıkarlarını destekleyen politikaları Amerika'da ne yapıyorlar? Destekliyorlar diye söyleyeceğiz. Dolayısıyla doğru cevap buradan C seçeneği olarak karşımıza gelecek ve bu da testimizin sonu anlamına geliyor arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.